Sudur, portakal sudur. Ulan zekalı, portakalın su olduğunu biliyorum ama içinde hücreler var değil mi? Dağılmıyor, sıktığın zaman dağılmıyor değil mi? Peki sen diyorsun ki dünya yuvarlak. Ama portakalın içinden örnek veriyorsun bana. Dünya saniyede 15 bin kilometre hızla dönüyor diyorsun. Be gerizekalı. Dünya saniyede 15.000 bin kilometre hızla dönse bu dünyanın üzerinde canlı varlık olma şansı var mı? Bu dünya şöyle yuvarlak. Tamam biz orta eksendeyiz şurada çok rahat yürüyebiliyoruz, hareket edebiliyoruz. Dünyanın 3 eksi su kaplı. Bu cemi şuradan çıkıp okyanusu geçtiği zaman baş aşağı mı gidiyor? Veya uçak alttan geri yukarıya gelirken iki takviye mi çıkıyor? Değil mi? Nasıl? <laughs> Öyle oğlum gülme lan izah et bana. Şimdi ben sana şunu Bu dünyanın yuvarlak mı? olduğunu anlatacak bir tane zeka adam sizin desin bana ki dünya yuvarlak. Dünya dönmüyor mu diyor? Dönmüyor. Dünya düz ve dönmüyor oğlum. Dünya düzdür, adaleti yoktur. Dönmez. Dönmez. Hangi gerizekalı demiş ki dünya yuvarlak? Bir kişi çıksın ispat etsin bana ya. Bilim adamı. Ne boktan bilim adamı? Onlar ne anlar bilimden ilimden ya? Hangi bilim adamı? Gelsin bana izlesin. Şu dünyanın yuvarlak olduğunu bana kesin izlesin arkadaş. Şurada su var. Şurada su var. Bana bak ha. Konuşunca yüzüme bak. Şurası su. Dünya dönüyor 15 bin kilometre hızla. Gece gündüz oluşuyor. Alakası yok onlar yalan. Güneş dönüyor oğlum dünya dönmez. Güneş dönüyor. Güneş bizim etrafımızda dönüyor, gece ve gündüz oluyor. Dünya dönmez. Önce <laughs> oğlum konuşurken lafımı kesme. Yok kesmedim, izin alayım dedim. E söyle bakayım, ne söylüyorsun abi? Şimdi, bir portakalı 15 bin kilometre hızla çevirebilir misin? Ya da çevirsen ne olur? Parçalanır. <laughs> Parçalanır. O ama bütçesine göre değil mi? E, çapına göre. He. Dünya ne kadar büyük? Lan oğlum Çapı çap... Bir dur, bir dur. Dünya Heh. bayağı büyük değil mi? Hadi. büyük, evet. Şeyi anlamayacağım. Büyük, evet. Yani 15 bin kilometre hız ona şöyle gelir. Oğlum, evet. benim de benim. Kilometre hız aynıdır. Bunun büyüğü, küçüğü yok. Abi İkisi de aynı görüyor. Etki. Seni 15 bin kilometre hızla çevirseler ne olur? Beni Sen çeviremezsin şey abi. Beni çevirin, şey şey... çevirecek e, şey... olan önce kafası nasıl sıkacak oğlum? Hayır. Sen şey onu hızını hızır yapayım. hızır bırak. Bana dünyanın yuvarlak olduğunu hızır. Bana dünyanın yuvarlak olduğunu ispatla. Şöyle bir dünya. Hocam Üçte bir soru, soru su. Abi seni... Hocam bir soru soru. Olursa... Buyur gözüm söyle. Peki her şey güzel de yer çekimini nasıl açıklamak istersin yani? Arkadaşım, yer çekimi dünyanın merkezinde diyorlar. Ben inanmıyorum. Ne? Diyorlar. Ben yer çekimi diye bir şeye inanmıyorum ya. Söyle oğlum. Eğer para olursa söz. Hı. Sen uzaya göndersek, dünyanın boyu yuvarladığını görsen yine de inanmaz mısın? İnanmam çünkü ben kimsenin aya gittiğine de inanmıyorum. Hayır göndersek diyorum ya. Hayır aya bugüne kadar hiç bir teknoloji gidemedi ki. Niye gidemedi? Onlar ağrı dağının arkasına gidiyorlar ondan sonra işte <laughs> gidip geliyorlar diyorlar ki biz aya gittik. Veya gidiyor Amerikan'a Amerika, bir Uydu denen bir şey de yok. Uydu denen bir şey var. E niye? Uydu var atmosferin içinde olduğu için var dışına çıkamaz. çıkamaz? Aya gidemez. Aya gitmeye hiç kimsenin gücü yetmez. Amerikalılar bile ayda çekilen resimlerin gölge iz düşümlerinden o resimlerin ayda çekilmediğini işe etmiyor, açıkladılar. Belki izlemedin, internete bak. E kendileri mi yalanlıyor? Evet. Oğlum onların hepsi birer film. Film. Bu dünya düz, bu dünya yuvarlak değildir. Bu dünya düzdür. Yer çekimi var, tamam yer çekimi. Ben gözünü iyi bu yer çekiminin. Bu yer çekimi karayı tuttu, havayı tuttu, suyu tuttu. Ya ne bok yiyen yer bu? İlahi güçler. Oğlum Allah'ın gücünden bahsediyoruz işte. Bak Allah'ın Allah gücünden. İlahi güç işte. Hocam dünya Ya hocam anlatamıyorum bunlara dünyanın düz olduğunu ya. Hocam, ha, hala da dünya işte. yuvarlak diyorlar bana ya. Bunların akılları kafaları yuvarlak hocam ya? Hocam dünya düz mü yuvarlak? Düzdür ya yani, ne yuvarlak ya. Hocayla mı yoldan çıkaracaksınız ya? Allah Allah dünya yuvarlakmış. Hocam, yuvarlak sizin aklınız kafanız yuvarlak yani. ya. düz midir yuvarlak. Dünya ortama göre düz bize göre. Heh. Bu bana göre düz arkadaş. Bana bunu kimse hiçbir beyin bana dünyanın yuvarlak olduğunu izah edemez. Varsa kendine o kadar güvenen zeki bir beyin gelsin izah etsin.